Hepinize arkadaşlar, bugün mükemmel videoda karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Tsunami Brainrot'ları kurtarmaya çalıştığımız oyunun bir farklı bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu bölümde mükemmel şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu bölümde bütün Brainrot'larımızı bir trilyon üstü yapacağız. Bence T R'de ilk, çünkü ben hiç kimsede görmedim bunu. O yüzden T R'de ilk diyorum. Hemen lafımızı daha fazla tutmadan hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma bir de videomu like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda ben birkaç tane Brainrot'umu ne kadar para gerektiği bakmak için şu anda birkaç tane Brainrot'umu bir trilyon yaptım ki hangi seviyeden sonra bir trilyon oluyorlar diye bakmak için. Hemen lafımızı daha fazla tutmadan hemen Brainrot'larımızı yükseltmeye başlayalım. Şu anda abi görmüş olduğunuz gibi bir trilyon, bir trilyon, bir trilyon, bir trilyon. Abi onu zaten yükseltmişim, ben niye onu yükselttim ki? Neyse, bu da bir trilyon oldu. Hemen buraya gelelim. Buradan abi bunu da bir, bu zaten bir trilyon olmuş, o yüzden yükseltmeye gerek yok. bir trilyon, bir trilyon, bir trilyon ve bir trilyon. Şu anda alt katım komple bir trilyon oldu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hemen ikinci katımıza geçelim. Bu arada hepsi Chelsea'ye, yani hiç gizemli falan yok. Evet, hemen bunu da dokuz yüzmüş. Hemen bir trilyon, bir trilyon, bir trilyon. Bunu da bir trilyon yapalım. Bu arada oyunda çok bug var ya. Mesela yazılar falan hep gidiyor. Para sayısı gözükmüyor bazen. Hemen burada bir trilyon yapalım. Bu zaten bir trilyon, bir trilyon, bir trilyon. Yapamadım. Tamam, şimdi yaptım. Bu da bir trilyon oldu. Mükemmel oldu abi. Hemen üst katımıza geçelim. Burada bütün, yani en üst katı komple S O S kolayla doldurdum arkadaşlar. Burada aslında benim bir tane bir trilyonum var. Hemen bunları da bir trilyon yapalım. bir trilyon, bir trilyon, bir trilyon, bir trilyon. Param yeter inşallah. bir trilyon. Şu anda beş yüz Q D'miz kaldı. bir trilyon, bir trilyon ve de bir trilyon. Hemen şunu da bir trilyon yapalım. Evet, şu anda üç yüz Q'de paramıza arttı. Hemen o zaman S O S kulağımızı yükseltelim ve iki buçuk trilyon yaptık abi. S O S kulağı şu anda trilyon oldu. Ve görmüş olduğunuz gibi base'imiz şu anda full artı full bir trilyon veriyor. Yani bir trilyon, bir trilyon, bir trilyon, alt kat dediğim gibi komple bir trilyon. Şöyle göstereyim size. Hem bir kontrol edelim hızlı bir şekilde. Burada görmüş olduğunuz gibi hepsi bir trilyon. Şuraya bakalım abi. Burada hepsi bir trilyon. Hemen en üst kata gidelim. S O S kulakların olduğu kata. Burada görmüş olduğunuz gibi hepsi bir, bir buçuk trilyon falan. Evet, şöyle göstereyim size. Abi çok çok güzel yaptık. Şu anda hala paramız arttı. Bakayım üç yüz, e, iki yüz otuz hız için ne kadar para istiyor? yüz otuz Q D istiyormuş abi. Hemen yüz Q D'mizi yapalım. Hemen şunu yapalım abi. Hızlı bir şekilde gidelim. Karşıdaki bir notumuzu alalım. Hemen şunu da ver abi. Bana bana ver, ver, ver. Mükemmel oldu abi. Hemen şunu da ver. Evet, hızlı bir şekilde iki yüz otuz yapalım. Bu arada ben Rabbit'i de fullledim. Zaten en fazla yirmi tane Rabbit atabiliyorduk. Onu da fullledim.
Hemen hızlı bir şekilde şu anda bir buçuk dakikamız var. Hemen gidip bir notumuzu alalım. Bu arada bayağı hızlandık ya. Vallahi fark ediyor yani. Hemen gidelim. Hemen hızlı bir şekilde bir notumuzu alalım. Buraya saklanalım. Şu anda V I P almadım. Biraz daha bekleyeceğim. Ama eğer video sevilirse ve güzel bir beğeni gelirse belki onu da düşünürüz. Bu arada son bir yirmi saniyemiz kaldı. Hemen hızlı bir şekilde Kozmi'ye geldik. Bu arada sadece videoda mı oldu bilmiyorum ama normalde hiç bu kadar hızlı bir şekilde gelmezdi Kozmi'ye. Evet ve gizli ve de var zaten gök alanı, yani en son alan. Bu arada artık e, oyunda Türkçe dil, dil desteği de var. Brainrotların çoğu ismi artık Türkçe. Hemen abi hızlı bir şekilde elli saniyemiz kaldı. Görmüş olduğunuz gibi elli saniye bittikten sonra hemen videoya geri döneceğiz. Arkadaşlar bu arada ben birinciyi falan diyorum da eğer size böyle brainrotunuz yüksekse, bütün brainrotlarınız bir trilyon falan üstüyse onu da mutlaka yorumlara yazın. Çünkü yani bilgi kirliliği olmasın. Bir tane Job Job Sahur geldi. Hemen hızlı bir şekilde alayım. Ama dur dur, dalga geliyor. Hemen hızlı bir şekilde Job Job Sahur'umuzu alalım. Oğlum geçemedim lan. Ya gene dalga geliyor. Dur dur. Tamamdır, hemen şimdi alalım. Umarım ölmeyiz ama öldük ya, vallahi öldük. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar size şöyle tekrardan bir base'i göstereyim. Önce oğlum dur lan, şunu kapat, tamamdır. Şu anda size Rabbit'i göstereceğim. Rabbit görmüş olduğunuz gibi fun, max full. Şöyle bir notlar görüyorsunuz arkadaşlar, hepsi bir trilyon, bir trilyon, bir trilyon. Ve arkadaşlar dediğim gibi eğer sizin de böyle yüksek bir notlarınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Çünkü ben hiç kimsede görmediğim için Türkçe'ye birincisi diyorum. Ama yani gene ikinci, birinci olmasak ikinci ya da üçüncüyüzdür. Yani çok çok yüksek ihtimalle bir sıralamaya girmişizdir ama. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona gelelim. Kanalıma bir de like atmayı unutmayın. Ve bu arada yorumlara mutlaka en yüksek veren bir notunuz hangisi ve beynimden güçlü bir notlarınız var mı, mutlaka yorumlara yazın. Kendinize bakın, Allah'a emanet olun, bay bay.